Kanye resmi olarak artık akıl sağlığını tamamen kaybetmiş gibi görünüyor. 2016'dan bu yana Kanye'nin her yıl giderek daha da dibe vurduğuna şahit olduk. Söylediği hiçbir şey, yaptığı hiçbir skandal ya da sergilediği hiçbir aşırı tepki onu tamamen sektörden silmeye yetmedi. Her geçen yıl ne kadar kötüleşebileceğinin sınırlarını daha da zorlamaya devam ediyor. Son bir iki hafta içinde Kanye'nin Twitter'da söylediklerine bakarsak antisemitizmden nefret söylemlerine, kadın düşmanlığından kendi hayranlarına saldırıya kadar uzanan bir dizi paylaşım yaptığını görüyoruz. Bu süreçte eski hayran hesaplarıyla kavga etti, kadınlara saldırmanın normal olduğunu söyledi, eşini sahip olduğu bir varlık olarak tanımladı, bir saat içinde herkesten nefret ettiğini söyleyip sonra herkesi sevdiğini belirtti. Üstelik tüm bu tweetleri tamamen ayık bir şekilde attığını da özellikle vurguluyor. Bu nefretin ve kaosun bilinçli bir şekilde yayıldığı bir süreç. En üzücü olan kısım ise ne kadar kötü bir insan haline gelirse gelsin, ne kadar bölücü ya da nefret dolu şeyler söylerse söylesin, hayranlarının bir kısmı hala ona sadık kalmaya devam ediyor. Selamlar herkese, Skandal Saati'ndeyiz. Gelin hep birlikte Kanye'nin 2025 yılına bir bakış atalım.